Bir kardeşimiz de şöyle sormuş. Bu sosyal medya çağında gençlerimizi kaybediyoruz. Onları bu uğraşlardan uzaklaştırmak adına ne tür çözümler üretebiliriz?
Valla çözüm şu Miracım, mesela bak bu da önemli bir soru. Hiçbir zaman aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir şeyi yapma dediğinde sözü orada bırakmadı. Mesela yapma, tamam ne yapayım? Onun alternatifini sundu. Şimdi bugün hepimizin hayatını kuşatan bir gerçek var sosyal medya ile alakalı, dijital alemle alakalı. Gençlere yapma, etme, eyleme dememiz yetmiyor. Bu sosyal medyayı ya da işte diğer alanları, sosyal platformları Müslümanca kullanmayı öğretmeliyiz. Ama onları orada hak ile meşgul edecek meşguliyetleri de ortaya koymak durumundayız. Bu alternatifi oluşturmadan tabiat boşluk kabul etmiyor. Yapma dediğinizde o sadece orada o sizin sözünüzle bu işten geri durmayacak. Mecburen bunun alternatiflerini doğru bir biçimde, onların gelişimini sağlayacak bir biçimde, onların akıl, ruh, beden sağlıklarına katkı sağlayacak şekilde oluşturmak durumundayız.